İyi misin Pamuk? Dur lan, kulağını düzelteceğim. İyi misin? Ne? Tamam Pamuk. Tamam, sen patron. Hoş. Kedileşme. Sen bir köpeksin. Sakin ol.
Pamuk çok sinirli şimdi.
Elime bakın bak elime. Bak şuralar hep yara oldu bak. Görüyor musun? Bak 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 buralar hep.
Evet. Oralar hep yara olmuş.
Buralar da oldu.
En kötü yeriniz neresi?
Buram.
<laughs> Yine göster. Gösteremedim.
Bak kamera.
Bak kamera.
Bak abim.
Bak ablam kamera.
Pamuk çeksin.
Pamuk çeksin.